Tekrardan topraklarımıza değer kazandırmak ve tarımsal kalkınmayı hareket katmak için tekrardan köyümüzdeyiz. Burada üretimdeyiz.
Köyden kente göçü engellemek ve biyolojik mücadeleyi desteklemek amacıyla Osman Kalfalar'da ekilen patateslerin hasadı yapılıyor.
Öncelikle gençlerin köyüne dönen, mahallesine dönen gençlerimizi desteklemek. Diğer hedefimiz de Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin çevreye ve doğaya saygılı biyolojik mücadeleyi desteklemek amaçlı çalışmalarımız için organik patates yetiştiriciliği.
Doğa ve çevre sağlığını korumak için faydalı böcek üretimi de kullanılacak patatesleri köylü çiftçilerimize, genç çiftçilerimize yetiştirerek bu döngüyü sağlıyoruz.
Nisan sonu itibariyle Osman Kalfalar patates ekimi yapmıştık. Bugün itibariyle hasatımız başladı.
Genç kooperatiflere verilen patates desteğiyle çiftçiler üretime teşvik ediliyor. Bu sayede Antalya ekonomisine de katkı sağlanıyor.
Kent'ten köye dönüş yaparak bir üretim yapmayı planladım. Bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin üretim modeli açısından patatesleri bize vererek hiçbir şekilde ilaç ve gübre kullanmaksızın bize üretim yapmamızı sağladı. Aynı zamanda da normal piyasa fiyatlarının çok üzerinde bir rakama da geri alma garantisiyle bizi teşvik ederek bu işe başlattılar. Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Muhittin Böcek'e vermiş olduğu bütün desteklerden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.